Sen bizim çocuklarla konuştun mu? Tamam. Oo. Buyurun. Birine mi bakmıştınız?
Suç dosyan giderek kabarıyor Yiğit. Ama gerçekten, gerçekten bu kadarını ben bile beklemezdim senden. Sen devletten para çalmanın ne olduğunu biliyor musun?
Vay. Kıyak hareket. Vallahi kim yaptıysa tebrik etmek lazım. Ender, bizi biraz yalnız bırakır mısın? Arkandan da kapıyı kapa. Hey savcı bey. Neden gelmişsiniz? Hı? Yani mevzu eğer bir daha ifade vermekse o zaman hiç zahmet etmeseydin biz gelirdik.
Paraları senin çaldığını biliyorum Yiğit.
Hı. Biliyorsun ama kanıtın yok öyle mi? Doğru mu anladım? Tabii sen falcı değilsin ki. Sana işini biz mi öğreteceğiz?
İspat ederim Yiğit.
Nasıl olacak o? Hı? Yani köstebeğin de yok artık. İşin zor be savcım. Bu arada bugün Elif'i görmeye geleceğim. Ona göre.
Sen hala anlamıyorsun değil mi? Elif'i göremezsin. Kübra istemiyor, bitti.
İlla babalık davası açtıracaksın değil mi? Mahkemeler, DNA testleri. Can sıkıntısı ya.
Gerizekalı herif. Hangi hakim senin babalık testini sallar ha? Bir savcının kızını alıp sana mı verecekler? Yiğit, sıkıldım. O yüzden boşuna can sıkma.
Kızımı görmeme engel olursan Emir, çok fena can sıkarım. Ve ne yapabileceğimi en iyi sen bilirsin. O yüzden zorlama beni.
Ne güzel şeyler aldık sana değil mi? Değil mi anneciğim? Beğendin mi sen de? Ben bayıldım vallahi. Ama ileride büyüyünce biliyorum bunlar çocuk işi diye beğenmezsin değil mi? Ananı da beğenmezsin sonra. Eşeksin.
Neriman abla. Kolay gelsin. Ay, sağ ol Kübra. Utandırdı kadını, görüyor musun anneciğim?
Derya, Selim'i gördün mü?
Ender kafayı mı yedin? İkidir bunu soruyorsun. Ya bir de sen soruyorsun yani. Nerede göreceğim Selim'i?
Neyse boş ver. Ben bir etrafa tekrar bakayım.
Ben de geleyim seninle. Ne oldu, sizin aranız falan mı açıldı?
Ya yok kızım, öyle bir şey değil ya.
E niye o zaman suratın bembeyaz?
Biz geldik.
Hoş geldiniz.
Ender, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ay Derya, Elif'e o kadar güzel şeyler aldım ki görmen lazım. Değil mi anneciğim?
Bizim Ender'le ufak bir işimiz var. Sonra geleceğim hemen.
Hayırdır?
Hayır hayır, bir şey yok. Önemli bir şey değil. Önemli bir şey değil.
<laughs> Ağlattın çocuğu Ender. Tamam anneciğim. Tamam güzel kızım. Hadi bakalım geldik. Geldik dükkanımıza.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.